Öncelikli olarak biraz obezite meselesine bakmak istiyoruz. Malum çünkü şu an dünyada pandemi olarak ilan edilen tek bir salgın türü var ki o da korona, Covid salgını. Ama aslında Covid'e gelene kadar aynen salgın niteliği taşıyacak kadar eksponansiyel, yani üslü olarak artan bir diğer hastalık var ki o da obezite. O yüzden obeziteyi aslında hemen her gün konuşmak gerekiyor. Obeziteyi hemen her gün okullarda işlemek gerekiyor. Medyada ele almak gerekiyor. Çünkü toplum sağlığını etkileyen bir konu. Çok enteresan, çok sıra dışı bir rakam. Toplumun yarısı bu arada ya obez ya da fazla kilolu değerli izleyenler. Gerçekten şaşkınlık verici bir e, istatistiki değer, Türk toplumunun yarısının obez olmuş olması. Ama üzerinde de çok durup düşünülmesi gereken bir konu. O yüzden ana gündem maddemiz bugün e, bir tanesi diyelim e, bu obeziteyle mücadele meselesi. Bu konuya dair, bu sorunun çözümüne dair başlayan önemli bir kampanyayı sizlerle konuşuyor ve duyuruyor olacağız. Önceliğimiz e, şu pandemi e, olarak adlandırabileceğimiz şu obezite meselesinde. E, Bu salgına dair son haberleri, son gelişmeleri, şu an dünyanın en büyük sessiz pandemisi obezitedir diyen, obeziteyle savaşabilmek adına da Hayat Senin projesini başlatan Doktor Sinan İbiş'le konuşacağız. E, Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi hocam, toplumun yarısı gerçekten obez mi? Ya bu acayip bir şeyden bahsediyoruz. Ya ben sizin e, basın bülteninizden okudum. E, şaşkınlık içindeyim ya. yüzde ellimiz obez mi oldu?
E, maalesef aslında e, yüksek kilolu ve obez dediğimiz e, kriterlere göre şu anda toplumun yarısı ulaşmış vaziyette ve bu giderek e, hızlı bir şekilde tıpkı bir yokuştan aşağı yuvarlanan bir kürenin hızının artması gibi de artış gösteriyor. Tabii bu sadece ülkemizde değil, bütün dünyada da durum aynı ama ülkemizde bu artışın biraz daha fazla olduğunu görebiliyoruz.
Çok fena bir durum hocam. Şöyle biraz baktığım zaman ben size hazırlanırken obezite meselesine daha çok obezite konusunun e, toplumun refah içinde yaşayan kesimlerinden çok alt ve alt orta kesimlerini çok etkilediğini e, gördüm. O yüzden hani sormak isterim biraz daha kavramı anlamak ve anlayabilmek adına. Obezite bir çok yeme hastalığı mıdır yoksa yetersiz beslenme hastalığı mıdır? Tıp nasıl tanımlamıştır obeziteyi?
Şimdi şöyle tabii, burada önemli olan şey e, bilinçsiz bir beslenme söz konusu. Yani bugün e, insanların birçoğu nasıl beslenmesi gerektiği konusunda bilgi sahibi değil. Bilgi sahibi olanlar da bu bilgileri kullanmak konusunda çok istekli değil. İkinci bir şey ise tabii yaşam tarzları. Yani yaşam tarzları insanların maalesef tükettiklerini e, harcamalarına imkan sağlamıyor. Çünkü refah dediğimiz şey insanların daha hareketsiz olmasını, daha e, az e, beceriye iştirak etmesini, sosyal hayata daha az iştirak etmesini, bu teknolojinin içerisine daha çok hapsolmasını ve bir de yeme alışkanlıklarının tabii karbonhidrat ağırlıklı e, beslenmesini öngörüyor. Şimdi biz bu yanlışları hayatımızda e, tuttuğumuz sürece ve bunlara engel olmadığımız sürece tabii ki bunlar vücudumuzda yağ olarak birikiyor. Yağ olarak biriktiği zaman da bugün bizim vücudumuzdaki hücrelerden organlara ve organizmalara, yani vücutlara kadar değişen e, durumlarda ne oluyor? E, insanların yaşam kalitesini bozuyor ve obezite dediğimiz aslında obezite bir fazla kilolu olmak değil. Aslında çok büyük bir hastalık. Yani bütün hücreleri, dokuları, organları ve insanları ilgilendiren çok genel bir hastalık haline geliyor. İşte bu tamamen insanların aslında refahından değil, tamamen bilgisizliğinden, bilinçsizliğinden ve hatalı tercihlerinden kaynaklanan bir durum. Tabii siz dediniz ki e, özellikle e, düşük e, bilgi seviyeli toplumlar ya da geri kalmış toplumlar, e, tabii ki şöyle söyleyeyim, bugün baktığınız zaman bu gelişmiş ülkelerde de e, durum çok farklı değil. E, çünkü e, dünyadaki gelişmeler aslında insanların hareketlerini ve enerji tüketim yeteneklerini giderek daha e, baskılamaya, azaltmaya, sınırlamaya.
Ne gibi gelişmeler hocam? Nedir mesela oradaki mesele?
Yani şöyle söyleyeyim.
Yani şu son Covid salgını herhalde en başta değil mi?
Mesela bu
Yani hani insanların evde kalmasına sebep olan korona, Covid salgını dünyadaki obezite oranını da herhalde yine de bir tekrar bir daha katlayarak arttır, artırdı, artmasına sebep oldu diye düşünüyorum.
tabii e, kesinlikle doğru.
Başka hangi faktörler var hocam şu obeziteyle ilgili?
Tabii.
Yani nedir, nasıl bir yaşamdır? Ee, modern yaşamın getirdiği hangi faktörler bizi daha obez olmaya da daha fazla kilolu olmaya, yediğimizi yakamama noktasında e, ciddi bir engel olarak karşımıza çıkıyorlar?
Tabii e, bugün bin dokuz yüz ellili yıllara baktığımız zaman insanlar daha çok kırsal kesimde yaşıyordu, köylerde ve daha doğal bir beslenme ve özellikle doğanın sunduğu imkanlardan daha çok e, doğada olduğu gibi alıp evde mutfakta hazırlayıp tüketmekle alakalı bir zincir vardı.
Evet.
Ama şimdi artık paketlenmiş gıdalar var. Yani içlerinde birçok yağlar var, şekerler var, tuzlar var. E, şimdi bu yağ, şeker ve tuzlara baktığımız zaman bunlar tabii insanların özellikle kilo almalarında çok büyük nedenler. Bugün artık obeziteyle e, mücadele noktasında da e, bu üç tane temel e, gıda unsuruyla mücadele ön plana çıkıyor.
Hocam o noktada o noktada bir şey sorabilir miyim?
Yani bir defa bu paketlenmiş.
Paketlenmiş gıdaya girdiniz. Ben de hani bir küçük soru soracağım, siz oradan devam edin. Çünkü en büyük meselenin şu paketlenmiş e, gıdadan kaynaklı olduğunu biliyoruz hepimiz. Daha farklı faktörleri de konuşacağız sizinle bu yayın süresince ama hani şöyle bir şeye dikkat çekmek isterim. E, dünyada satılan böyle belli markalar var, büyük endüstriyel markalar var. Onların ürünleri İngiltere'de de satılıyor, Avrupa'da gelişmiş bir e, daha böyle hani e, toplumsal e, talebin daha e, eğitim şartlarının daha yüksek olduğu e, toplumlarda da satılıyor.
Türkiye'de de satılıyor, Afrika'da da satılıyor, her yerde satılıyor. Mesela çok bilinen bir dondurma markasının şeker içeriğine baktığınız zaman İngiltere'de kat kat az, Türkiye'de kat kat fazla olduğunu görüyoruz. Mesela bu çok temel bir sorun. Bu tip böyle içerik mukayeselerini yapan çok kıymetli isimler var Türkiye'de. Belki siz de takip ediyorsunuzdur kendilerini. Yani mesela bu çok büyük bir sorun. Neden İngiltere'de satılırken çok daha düşük şeker içeriğiyle satılırken Türkiye'ye gelip şeker bombardımanına tutuyorlar aynı ürünü?
Şimdi şöyle tabii toplumların e, damak, e, e, tat ve keyif özelliklerine bakılır. Bugün bir paketlenmiş veya endüstriyel bir gıda pazara sunulacağı zaman bu toplumun alışkanlıklarında neler var diye bakılır. Yani bugün mesela bir içecek, bir dondurma veya bir gofret, bunların e, veya bugün işte hazır fast food dediğimiz e, ürünler aslında e, bugün yani dünyada zincir olan markalara baktığınız zaman bu bahsettiğimiz husus birçok ülke için farklılık gösterir. Neden? Çünkü bazı toplumlar tuzlu yemeyi sever, bazıları ekşi yemeyi sever, bazıları tatlı yemeyi sever.
Hmm.
Tamamen o toplumların e, alışkanlıklarıyla alakalıdır.
Anlıyorum.
Bu tatlandırıcılar ve tuzlar veya e, ekşilik katıcı unsurlar her neyse. Yani bu tamamen toplumsal bir konu. İkinci bir konu da tabii burada özellikle e, şimdi bu markalar aslında ürünlerini pazarlara sokuyorlar ve hemen onları birçok e, tüketici kazanmakla ilgili politikalara girişiyorlar. Tabii şehirlerde yaşam çok olduğu zaman, yani şehirleşmenin çok olduğu bölgelerde, ülkelerde ne oluyor? Bu ürünlerin e, talepleri çok kısa sürede çok yüksek seviyelere çıkartılıyor. Ama bugün mesela geri kalmış ülkelere baktığınız zaman paketlenmiş gıdaların tercihi çok düşüktür. Yani bugün endüstrileşmiş, sanayileşmiş ya, yahut da gayri safi hasılası yüksek olan ülkelere baktığımız zaman paketlenmiş gıdalara e, talepleri çok yüksektir. Şimdi tabii e, toplumsal olarak da bugün sadece gıdayı burada sorumlu tutmamak lazım ama gıda çok büyük bir etken.
Hı hı.
Çünkü gıda sizin aslında enerji ihtiyacınızı veyahut da bedenin ihtiyaçlarını aldığınız yöntemlerden bir tanesi. Eskiden işte bin dokuz yüz kırklara, otuzlara, ellilere, altmışlara gittiğiniz zaman İnsanlar bugün bahçedeki e, mahsulünü ya da tavuğunu, yumurtasını yiyordu. Ama şimdi artık her şey endüstrileşti. Her şey ekonomi e, çemberinde düşünülüyor. Sağlıklı, sağlıksız, az sağlıklı, çok sağlıklı gibi bir takım ayrımlar ortaya çıktı. Tabii buradaki fiyat noktasında da ne oluyor? Maalesef e, sağlıklı gıda üretimi, ne kadar sağlıklı olduğu, bu gıdalara insanların üretimiyle, şey, erişimiyle ilgili E, nedir imkanlar? Bunların hepsi artık çeşitlilik arz etmeye başladı. Sonuç olarak tabii maalesef dünyada artan kilolarla yaşayan bir dünya nüfusu oluştu.
Evet hocam, yani e, şimdi bir kampanya başlatmışsınız. Tabii kampanyanın biraz daha detaylarını dinleyeceğim ben. Bu kampanyanın tarafları kimler diye soracağım. Ama mesela paydaşlarından bir tanesi herhalde bu yine de endüstriyel gıda üreten firmalar olmalı diye düşünüyoruz. Bir diğer paydaşınız okul kantinleri. Orada işler nasıl gidiyor bilemiyorum. Yani paralı kolejlerde biraz daha böyle işte efendim teneffüslerde çocuklar kantine gittiğinde işte sağlıklı kuru yemiş vesaire gibi seçeneklerle çıkıldığını biliyorum karşılarına. Ama devlet okullarındaki kantinlerde işler bildiğimiz gibi mi gidiyor? Doğrusu çok merak ediyorum. Siz de mutlaka bu kampanya çerçevesinde tüm bu paydaşlarla hem bir araya geleceksiniz hem de mutlaka işte eminim pek çok bakanlık da yanınızda diye düşünüyorum. Başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere ama hani bir diğer paydaşınız da mesela Milli Eğitim Bakanlığı hocam. Ee, acaba diyorum, merak ediyorum, okullarda müfredat, müfredat kapsamına girmiş bir sağlıklı yaşam, doğru beslenme başlığı var mı? Ve çok ciddiye alınacak şekilde hani tek bir seminer gibi vermek değil de hani baya baya bildiğiniz sağlıklı yaşam başlığı altında bir hayat bilgisi dersi gibi bir ders konulabilir mi? Doğrusu paydaşlarınızla bir araya geldiğiniz zaman ne konuşuyorsunuz, nasıl bir strateji izlemeye karar verdiğinizi çok merak ediyoruz Sinan İbiş.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Önce bu proje nereden çıktı? Şimdi projemizin adı Hayat Senin Projesi ve bu projenin temel iki tane amacı var. Birisi obeziteyle mücadele, ikincisi de sağlıklı yaşamın e, ülkemizde geliştirilmesiyle ilgili tüm unsurlar. Neden bu projeyi yapma ihtiyacı duyduk? Bu proje e, süresince, pardon, e, obeziteye tercih etmemizin ana nedeni şu oldu. Covid on dokuz sürecinde özellikle e, obez insanların e, daha çok Covid'den etkilenerek hastalandıklarını, e, ölenlerin yarısından çoğunun ise obez oldukları bugün bütün dünyadaki bilgiler arasında e, dikkat çekti. Biz de ülkemize baktığımız zaman durumun çok farklı olmadığını gördük. Yani obez insanlar daha çok hastalandı, daha çok sakat kaldı, daha çok yaşamını kaybetti. Ve e, burada dikkatimizi çeken bir şey de daha önce yaptığımız bir çalışmada ülkemizdeki çocukların, e, engellilerin ve yaşlıların, özellikle dezavantajlı gruplar aslında baktığınız zaman ağırlıklı olarak ciddi olarak e, kilo tehdidinin altında olduğunu gördük. Çünkü bu insanların sosyal hayatları, beceri kazanmaları, e, hayata katılımları ve e, hareketlilikleri son derece düşüktü ve e, pandemiyle de bu hareketlilik her şey ortadan kalktı. Dolayısıyla e, böyle e, çocuklarımız ve dezavantajlı gruplarımız aldıkları e, besin değerlerini tamamen e, yağ şeklinde depolayan bir insan grubuna dönüştür, dönüştüler. Tabii dedik ki bu insanlarımızın biz e, bu konuda gerek bilinçlenmesini, gerek farkındalığının artmasını, gerek bu insanların aileleri, kurumlar, e, bölgesel yönetimler ve ülkemizdeki yönetici otoriteler, bu e, otoriteleri de sivil toplum ve özel sektörü de katarak biz bir proje başlatalım dedik.
Hı hı.
Burada amacımız öncelikle tabii obeziteyle ilgili e, bugün e, birçok yönden obezitenin konuşulması, anlatılması ve bilginin e, içselleştirilmesi, yani insanlarımızın ve kurumlarımızın hayatına katılması. Çünkü bugün bunlar kulağımızın bir tarafından girer, diğer tarafından çıkar. Ama e, örnek olarak e, dün İstanbul'da bir e, çok büyük bir e, kuruluşta örnek olarak ofis içi çalışanların obezite tehdin, tehdidinden kurtulmasına yönelik bir eğitim çalışması yaptık. Yani insanlar birçok sorular sordular. Neden e, obez olmalılar ve e, neyi yapmadıkları için obez oluyorlar gibi birçok bilgiye sahip oldular. Diğer taraftan tabii illa obez olmayı beklemememiz lazım. Bizim bir de obez olmamak için de yapmamız gerekenler var. Yani bunun adı nedir? Sağlıklı yaşam. Çünkü obezite neden önemsenmesi gerekiyor? Bugün obezite tabii yüksek tansiyon ve diyabet gibi iki temel hastalığın çok önemli bir hazırlayıcısı oluyor. Yani bugün obez insanlarda bu iki hastalık grubu çok fazla çıkıyor ve kalp hastalıkları. Yani çünkü kalp telafisi mümkün olan bir organ değil. Durduğu zaman yaşam bitiyor. Onun için biz obeziteyle e, mücadelede öncelikle yapmamız gereken insanlarımızın sağlığını korumak. Yani bu insanlar obez olmamalı. İşte bu çerçevede bu projeye de biz e, yedi danışma kurulu kurduk. Yaşlılar, engelliler, çocuklar e, ve e, kurumsal çalışmalar, piyas, e, nedir, ülkesel farkındalıklar, e, hareketliliğin temin edilmesi, bilginin geliştirilmesi gibi e, birçok kollar oluşturduk ve burada tabii gerek bakanlıklar, gerek e, ülkemizdeki kamu kuruluşları, e, S T K'lar, özel kuruluşlar, üniversiteler ve e, hem bunu biraz da eğlenceli hale getirdik. Çünkü insanlara obezite konusunu açtığımız zaman insanların yüzü düşüyor, e, mutlulukları azal, azalıyor. Biz mesela bugün müzik katılımlarını artırarak, yani burada hareketliliği nasıl insanları eğlendirerek, mutlu ederek sağlayalım noktasında düşündük. Şimdi siz çocuklar ve kantinler dediniz. Mesela bugün kantinlerde ciddi bir disiplin sağlanmış durumda ama bu uygulanıyor mu noktasında soru işareti var.
Hı hı.
Burada en önemli şey aslında e, annelerin, evdeki ebeveynin de bu konuda bilinçlenmesi gerekiyor. Çünkü çok yiyen çocuk sağlıklı gibi bir algı var hala. Ama çok değil, doğru yiyen çocuk olması lazım.
Evet, maalesef.
Yani doğru yemek nedir? Neyi yememiz lazım? Bu kişiye göre değişen bir olgu. Yani anne babanın da şunu öğrenmesi lazım. Öğretmenler de e, bunu öğrenmesi lazım. Benim çocuğumun durumu ne? Benim çocuğum e, Hangi e, gıdaları, hangi mevsimde, hangi süreçlerde nasıl tüketmesi lazım, nasıl hareket etmesi lazım gibi bir şey. Yani klişeleşmiş, liste, hazırlanmış listeler sizin çocuğunuz için kesinlikle uygun değildir. Diğer bir husus ise tabii biz mesela e, bu projeden önce başka bir araştırma yaptık. Okullarda çocuklar, çünkü obezite tehdidi altında, çocuklar obezse gelecekte hasta erişkinlere dönüşecekler. Geleceğin obez insanları olacaklar ve e, sağlıksız bir toplum yetişecek. Biz e, neden çocuklar e, obez diye araştırırken biz öğretmenlerinin daha çok obez olduğunu bulduk.
<laughs> Aman Allah.
Ve e, bu, bu kişilerin ikinci sırada anneleri babaları da obezdi. Yani baktık ki önlerinde örnek olacak kişiler, öğretmenler ve anne baba, bunlar çocuktan daha obez çıktı. O halde bizim anne babayı da burada e, masaya yatırmamız gerekir. İşte biz bu yaptığımız bu...
Hocam nasıl katacaksınız ana babaları? Yani var mı onunla ilgili bir yol haritası çıkarabildiniz mi? Çok e, bir kale gibiler adeta çocuklarıyla yiyecekler arasında. Yani o tabak mutlaka bitecek. E, ne bileyim o yemekler mutlaka son lokmasına kadar yenilecek. E, bir de çok dediğiniz çok doğru bir şey var. Yani baktığınız zaman mesela çocuğun beden kitle indeksi giderek yaklaşıyor birbirine, boy ve kilo aralığı azalıyor. Yani giderek fazla kilolu noktasına doğru geçiyor. Ama anne onu görmüyor mesela ve bilakis çok sağlıklı olduğunu düşünüyor. Hani bizde gürbüz çocuk sağlıklıdır gibi bir algı var. Ee, ve hep şöyle bir algı var mesela. Hani anne babalarımız bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerin başında çocuk yetiştiren anne babalar derdi ki çocuk kilo aldı ama verir, boya verir derdi. Şimdi baktığımız zaman çocuk boya da vermiyor mesela. Ee, kilo da artıyor, boy da artıyor. Yani ikisi eşit. Şimdi bir anne babaları oradan çıkarmak çok zor gibi geliyor bana. Ben kendi arkadaş grubumda bile e, çocuklarıyla ilgili benzer ön yargıyı görüyorum. Mesela çocuk almış başını gitmiş kiloda e, ama anne görmüyor onu, çok mutlu. Hayır diyor, böyle senin çocuk çok zayıf falan diyorlar, hatta böyle işte eleştiriyorlar falan. Yani o gerçekten o kültürel bakış açısını diyeyim nasıl değiştireceğiz ya da o aşırı kaygıdan kaynaklı bakış açısını nasıl değiştireceğiz? Aman hastalanırsa kilolar gider falan diyorlar herhalde, bilmiyorum ama ya çok zor, kale gibi bir yer orası.
Şimdi şöyle, şimdi tabii şöyle, e, çok doğru ama burada tabii e, bilginin içselleştirilmesinden bahsettim. Yani biz ne yaparsak yapalım e, insanların kullanacakları bilginin bu kişinin hayatına geçmesi ve bunu uygulayabiliyor olması lazım. Bunun da demircinin dövmesi gibi aslında bir ulusal politika haline getirilmesi lazım.
Hmm.
Siz güzel bir söz ettiniz. Okullardaki eğitim sürecine obezitenin dahil edilmesi konusu. Yani bugün mesela biz hala da e, çocuklarımız okullardaki beden eğitimi e, çalışmalarına katılmasın diye e, çocuklarımız için rapor alan birçok anne baba var.
Evet maalesef.
Yani bir defa e, bu aslında çocuğa iyilik etmiyoruz, çocuğa en büyük zararı veriyoruz. Bir defa bizim anne babaları demircinin dövmesi misali bilgiyle sürekli aynı bilgilerle donatıp onları içselleştirmemiz lazım, onları hayata geçirmemiz lazım. İkinci konu tabii öğretmenler. Yani bugün çocukların ilköğretim sürecindeki e, Öğretmenlerinin bu konuda farkındalığı. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nı bu projemiz içerisine henüz dahil etmedik. Çünkü projemiz bir Ocak'ta başladı ama e, bugünlerde e, böyle bir görüşmemiz olacak.
Hı hı.
Tabii amacımız bizim özellikle öğretmenlerin obez olmaması, öğretmenlerin obezite karşıtı e, bir e, yaklaşım tarzında olması ve çocukları da obez olmamaları konusunda gerek e, fiziksel hareketlilik, gerek zihinsel hareketlilik, bir de tabii çocukların önünde e, duran çok büyük bir tehlike var. Maalesef bu e, cep telefonlarının insanları hapseden yaklaşımları, yani hareketsizlik, e, sosyal yaşamdan kopma, hobileri olmayan çocuklar, oyun oynamayan çocuklar e, ama biz hepimiz oyun oynayarak büyüdük.
Evet.
Yani kaslarımız, kemiklerimiz daha sağlıklı hale geldi.
Aynen öyle.
Bağışıklığımız daha iyi. Ama şimdiki çocuklar öyle değil. Yani neredeyse çoğu yağ depolarına dönüşmüş halde e, bu depolarını geliştirmekle meşguller. Sosyal açıdan hiçbir iletişimleri yok ve tamamen bu e, teknolojik gelişme dediğimiz aslında bunun olumsuz yönünü çok fazla yaşıyorlar. Anneler babalar da e, bu konuda çocuklarına aslında bu teknolojileri çok fazla kontrolsüz sunarak obezitenin gelişmesine çok büyük bir neden olarak karşımıza çıkıyor. Biz burada iki tane hedef kitlemiz var. Birincisi e, anne ve babaların bilinçlenmesi, ikincisi e, öğretmenlerin. Tabii bir de tabii bugün mesela şehirsel gelişimlere baktığınız zaman bugün e, parklar yok, ormanlar yok. Yani bu insanlar nerede yürüsün, nerede bisiklet, nerede koşsun?
Aynen hocam. Yani evet.
Yani bizim yerel yönetimlerimize de çok iş düşüyor. Ve bugün mesela parklarda yapılan böyle e, kaba demirden yapılmış bir sürü hareketle ilgili ben aletler görüyorum. Bunların çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü o kadar büyük demirler yapılmış ki ve bunlar bir salındığında aslında kişilerin omurga, eklem yapılarını da zedeleyebilecek nitelikteki şeyler.
Hmm. Anlıyorum.
Bence biz burada biraz bilimi kullanmalıyız. Yani belediyeler, yerel yönetimlerin bu konudaki yaklaşımları çok önemli. Yani hareketli bir toplum yaratmak, bisiklete daha çok binen bir toplum yaratmak, ne bileyim spor imkanları daha çok olan, spor salonu yapmakla insanlar spor yapmazlar. Önemli olan insanların spor yapma istekliliğini artıracak sosyal konular e, icat etmek ve bunları e, bunlara katılmalarını sağlamak. Mesela biz her sene ortalama irili ufaklı bizim derneğimiz kırk civarında sosyal proje gerçekleştiriyoruz. Bunun içerisinde ne var? Sokak hayvanları var, engelliler var, yaşlılar var, işte ne bileyim uçurtma şenliği var, bisiklet koşusu var, var oğlu var. Neden yapıyoruz bunları? Daha hareketli, alışkanlıkları daha çok çeşitlenmiş, daha çok sosyal hayata entegre olmuş insanlar yaratalım. Ama yani böyle kilon fazla, onu yeme, bunu yeme, onu yapma, bunu yap gibi böyle yasaklarla e, bir toplumu biz inşa edemeyiz. Biz bu insanları mutlulukla, sempatiyle, teşvikle yetiştirebiliriz ve bu bilgileri ve uygulamaları da ancak böyle içselleştirebiliriz. Yani biz hep böyle yasakla, elimizde sopayla toplumu eğitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani bu doğru bir iş değil e, Ahu Hanım.
Evet. Sinan İbiş Hocam ya kolay gelsin diyorum. Gerçekten e, zorlu bir yola çıktınız. Yani geldiğimiz nokta öyle bir nokta ki işte siz de dernek olarak en başta tanımlıyorsunuz. Obezite gerçekten bir salgın boyutunda. Siz şimdi bir salgını durdurmak için yola çıkan S T K'lardan birisiniz. E, eminim güçlü paydaşlar var yanınızda. Farklı S T K'lar da burada eminim e, pay almak, e, yer almak isteyeceklerdir. E, kolektif bir çalışma olmadan pek çözülebilecek bir konuya benzemiyor şu obezite meselesi Türkler ve Türkiye açısından ama e, bir an önce de toplum sağlığını e, ilgilendiren bir konu olarak e, bu işi bir miktar toparlamak, düzenlemek gerekiyor. Kolay gelsin, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyoruz ilginiz için. Sağ olun.
Evet, obezite konusunu konuştuk. Yapılması gereken çok. Melimalılar da çok fazla. Önemli olan uygulamaya geçirebilmek konuyu ve herhalde farkındalığı artırmak. Biz medyada düşen görev bu. Tabii ki farkındalık noktasında ancak elimizi taşın altına koyabiliyoruz. O yüzden bu konuyu daha fazla konuşmayı da sürdüreceğiz elimizden geldiğince.